Merhaba arkadaşlar. Biz bugün aşk, asker oynuyoruz. Tak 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 tak.
Evet, Irmak'la Derin'in yeni askeri, yeni oyuncağı geldi. Evet, askerimizle oynayacağız bugün.
Evet, oynayayım.
Önce bir önce askeri bir çekelim, şöyle bir gösterelim mi?
Evet.
Yes.
Şurayı açıp göstereyim.
Evet. Açalım, orasını da açalım.
Ben sanki bu mısır gibi görünüyor.
Evet.
Mısır gibi. Mısır gibi. Evet, mısır gibi.
Neresi mısır gibi?
Şurası.
Babacığım bunlar askerin bombaları, el bombaları.
Ama sanki mısır benziyor.
Bak burada, burada mermileri var.
Baba mısır gibi benziyor.
<laughs> Mısır'a benziyor değil mi?
Evet.
Ama mısır değil o.
Öne baksana.
Bak burada silahı var.
Oo, bu, bu eli bunu atacak.
Evet.
Eli bana.
Ondan sonra bakalım başka neyi varmış.
Baba. Gözü değil bana.
Aa burada da var. Bak bak burada da şeyi var.
Gözü değmiyor.
Telsizi var burada.
Bakıyor.
Kulağında
Sesi duyuyor.
Evet. Bakalım şöyle.
Değiştirdik.
Çevirelim. Burada aa bak burada dürbünü var.
Birbiri arka arkaya görüyor.
Evet. Hem de gece görüşlü dürbünü var. Burada da el bombaları var.
Bakıyor.
Burada burada silahı var.
Tamam.
Tabii bunlar oyuncak değil mi kızım? Burada da bir kulaklığı var.
Yes. Hadi oynamaya başlayayım.
Evet. Kumandası da var bunun değil mi kızım? Kumandalı. Evet, oraya oturun açayım hadi ben.
Baba keşke kendisi çalışsaydı.
Evet. Açtın mı kızım?
Ay.
Ah açıldı. Dur bakalım ortalayalım düşürmesin. Çekin ellerinizi masadan. Evet başla bakalım Derin Lina nasıl oynuyormuş görelim bu. Oo yürüyor. Evet başka.
Ben kayadayım.
Woo! Oo. Ayıcık dikkat edin.
Seviye.
Asker çok sinirli. Evet ne oldu, yürümüyor mu? Kapatma ama yürü. Oo Irmak uzak dur, tekme atacak sana. Dur düşmesin, şöyle ortalayalım bunu. Ha. Yürü bakalım Derin Lina. Ön ön gidiyor mu? Evet yürüyor. Oo ateş ediyor, ateş ediyor. Ayıcık ellerini kaldır ayıcık. Sıkıştı burada. Geri alalım. Huu.
Şimdi ben oynayacağım. Şimdi ben oynayacağım.
Birazcık oynasın, sana da versin. O ver ve de, şey, Derin Irmak'a da ver, Irmak da oynasın.
Bak, Ben de iyi kaldım. Baba ben de iyi kaldım. Baba baba.
Efendim kızım.
Ya iyi kaldım. Buraya yapayım ya.
Yerde mi yapalım?
Evet.
Neden? Burası çok güzel ama.
Ama düşebilir. Düşebilir.
Düşmez. E hadi o zaman yerde oynayalım. Kaldırın bakalım.
Hoppa.
Nerede halıları kaldırmışsınız yine? Kızım sen ne ara kaldırdın halıları ya?
Ah!
Derin yürü bakalım gelsin. Yürü bakalım gelsin.
Çekil baba oradan.
Evet çekildi. Vay canına.
Baba ben de biliyorum. Ben de biliyorum.
Bak sen de bak. Derin askeri yürüyor.
Ne yapıyor asker?
Yürüyor askeri.
Asker yapıyor.
Bilmem. Derin. Başka ne yapıyor? Geri geri gidiyor mu? Vay canına.
Açık yok.
Vay şuna bak. Çok güzelmiş.
Ben de gidiyorum şimdi.
Kendi mi gidiyor? Derin Irmak çekil. Yan yan gidiyor şuna bak. Irmak.
Şaşırdın anne. Niye babam onu şaşırdın anne? Niye şaşırdın? Bizimle gelsin. Baba, ben, baba evde paten kayacağım.
Paten mi kaymak istiyorsun?
Evet.
Kayabilirsin baba. Aa olmaz, patenlerin çok kirli.
Ya. Anne.
Kızım asker balkona mı çıkmış ya? Ha?
Hı?
Bye bye. Aa konuşuyor da kızım bu. Hadi yürüt bakalım, yürüt bakalım.
Baba düğmesine bas. Düğmesine bas.
Kapatalım mı?
Kapatma. Düğmesine bas.
Bastım.
Aa.
Ama kapattık.
Bir şöyle bas.
Hop. Yürü bakalım bir hadi gezdir bakalım hadi.
Ah.
Ateş ediyor.
Ya. Yokmuş.
Bir şey olmamış. <laughs>
Niye dönmüyor?
Vereyim mi?
<laughs> Irmak'la Derin'in askeri. Tek kişilik bir dev bir ordu gibi. Irmak, asker şu an savaşa gidiyor.
Bakayım.
Evet.
Çalıştırsana.
Hazır mısınız? Geliyor. Saklanın. Asker acıktı kızım. Askerin de pili bitti.